Adana, Ceyhan, Kurtpınarı mahallesinde Mustafa Menteş'in zeytin bahçesindeyiz.
Kurtpınar Mahallesi.
Burada bedenlerdeki yosunla ilgili yaptığımız mücadelenin şahitli uygulamasını görmek için geldik. Selamünaleyküm Mustafa abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Allah cümlemizden razı olsun inşallah abim benim.
Ya,
Şimdi öncelikle şuradaki zeytinler senin.
evet, bunlar benim.
Buradakiler de
Bunlar da abimin.
abinin zeytini.
Evet.
Bir de orada bir daha abinin bir zeytini var.
Her bir abim daha zeytini var.
Onları da göreceğiz. Şimdi burada arkadaşlar bu bölgede bedenlerdeki yosun ağaçlarda nasıl bir zarar veriyor abi?
Kurutma yapıyor dallarını.
Evet.
Mantara çeviriyor. Yapraklar dökülme yapıyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi burada bakın burası ürünü uyguladığımız yer. Burası da ürünü uygulamadığımız yer. Arasında bakın 2 metre bile yok. Şahitli uygulamalar kadar insanlara güven verici bir sistem yok. Öncelikle yosunla ilgili uygulama yapılmayan yere geçelim. Mustafa abi gel böyle bize göster.
Bak abi. Şuraları görüyor musun?
Bakın arkadaşlar.
Uygulanmamış.
Burası yosunlu bölgeler arkadaşlar. Bakın burası yosunlu bölgeler. Bakın şuraya gel, bakın yemyeşil. Buralar uygulama yapılmadı. Doğru mu Mustafa abi?
Evet, buraya uygulama yapılmadı.
Burası uygulama yapılmadı. Burada ne oluyor şu anda dallarda? Bakın arkadaşlar.
Aynı şekilde kuruma yapıyor.
Kuruma yapıyor.
Ha, bu şekilde kurutuyor dallarını.
Bir de bu bölgede hemen bitişiğinde yine abinin zeytinleri var.
Evet.
Bu da ayrı bir yanlış yapmış arkadaşlar. Bakın buraya da kireci almış resmen ağacı bu da şey yapmış, badana yapmış.
Bak şu şekil iç kısma yürüyor.
Bakın arkadaşlar. Bakın yapmasına rağmen yine bakın yeşil yosunları görüyorsunuz ve bu dallarda yaptığı için de bakın kurumaları görüyorsunuz.
Kurutma yapıyor.
Yani burada yapılan şu badana işlemi kesinlikle yanlış. Sakın böyle bir şey yapmayın. Arkadaş yapmış, bizi tanımamıştı. Biz buraya geldik. En azından yanlışını kendine gösterdik. Yani bakın badana yapmasına rağmen yosunlar halen çok ciddi bir şekilde yürüyor.
Karşıda
Bakın şöyle biraz daha yaklaşalım. Bakın arkadaşlar burası da badana değmeyen yer. Bakın yosunları görüyorsunuz. Bakın. Zaten kaçıntı olan badana yerlerinde yosunu çok ciddi.
Karşılarda var.
Tabi zaten görülüyor.
Yürüyor yukarıya doğru.
Bak burada çok daha ciddi var arkadaşlar.
Bakın şuradan şöyle yakınlaştırdığımızda zaten yosunları görüyorsunuz. Yani şu badana sistemi kesinlikle yanlış. Mustafa abi gel bakalım şimdi senin bahçene bakalım. Bakın burası uygulama yapılmayan parsel arkadaşlar. Şu anda da geldik. Şurası yapılmayan ve şu anda da bizim uygulama yapılan yer.
Yapılan yerler.
Bakın arkadaşlar, bedenden itibaren ağaçlarımız tertemiz. Yosunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Mustafa abi sen burada bak kaçıntı da yapmışsın yukarıda.
Evet, bazı yerlerde tek tük hafif kaçıntı olmuş.
Kaçıntı olmuş. Yani ürünün değmediği yerde yosunlar, bak şurada arkadaşlar, yani şurada tepede yosunları şurada görebiliyoruz. Yani ürünün değmediği yer.
Zahit Bey, değmediği yer ama yine buharından dahi olsa etkilemiş.
Tabii tabii o sıkıntı yok. Yani buradaki şunu anlatmaya çalışıyorum. Yaptığınız ürün işini göstermiş.
Evet, temizledi.
Yani tertemiz ağaçlarımız tertemiz oldu ve bunu dal kurumasından kurtarmış olduk Allah'ın izniyle.
O yönden Evet. Hı.
Ve bu da nedir? Abinizin bahçesiyle ve şu an sizin yaptığınız bahçenin arasındaki farkı da herkes ciddi bir şekilde gördü. Ürünü ne kullanmıştınız siz? Bakın arkadaşlar, ürünün kendisi de burada.
Yosun giderici.
Hay, yosun tar, yosun tar. Hatta bakın üzerinde yosunla ilgili resimler de var. Bu üründen kaç günde temizlediniz?
2 saat içinde zaten kendisini belli etti. 3 gün içinde de tamamen Kaybetti.
tertemiz etti.
Evet.
Ama ikinci uygulamaları da yapın. Tamam Mustafa abi? Allah muvaffak etsin abi.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden.
Eyvallah.
Yani bir sorunumuzu çözdünüz bizim.
Çok şükür. Elhamdülillah. Çok şükür.